Sünnet komplikasyonları nelerdir? Sünnet sanılanın aksine hiç de az olmayan komplikasyonlar yaşanan bir cerrahi işlemdir. Penis sürekli kapalı konumda olduğu için bazı komplikasyonlar olsa da gizlenmekte ve tartışmaya kapatılmaktadır. Komplikasyonlar geçici ve kalıcı olarak ikiye ayrılır. Geçici komplikasyonları sıralayacak olursak birincisi enfeksiyonlardır. Sünnet sonrası enfeksiyonlar cilt yarası veya kesinin iyileşmesi sırasında ortaya çıkabilir. Bu enfeksiyonlar genellikle dezenfektan ve antibiyotikli kremlerle, bazen de sistemik antibiyotikler ile tedavi edilir. İkincisi kanamadır. Sünnet sırasında veya sonrasında kanama olabilir. Bu durum genellikle ender olur. Ama ciddi kanama durumunda e, doktor girişimi gerekebilir. Üçüncüsü ise alerjik reaksiyonlardır. Sünnet sonrası kullanılan bant veya diğer malzemelere karşı e, bazen alerjik reaksiyonlar ortaya çıkabilir. Dördüncüsü cilt sorunlarıdır. Sünnet sonrası ciltte tahriş, kızarıklık veya şişlik gibi sorunlar görülebilir. Bu genellikle geçicidir ve doğru şekilde bakım e, yapılmasıyla da gayet kolay iyileşir. Beşincisi iyileşmedeki sorunlar gecikmelerdir. Sünnet bölgesinin iyileşme sürecinde sorunlar yaşanabilir. Özellikle sünnet e, kesi bölgesinin doğru bir şekilde bakım yapılmaması ve dolayısıyla kapanmaması veya enfekte olması gelişebilir. Doğru ve zamanında yapılan tedavi ile hızla iyileşme sağlanır. Kalıcı veya uzun süreli komplikasyonlar ise şunlardır. Birincisi estetik sorunlar. Sünnet sonrası ciltte düzensizlikler, fazla doku kalması, çok az deri bırakılması, yani sünnet derisinin fazla kesilmesi veya sünnet derisinin doğru bir şekilde kesilmemesi gibi estetik, hatta bazen fonksiyonel sorunlar ortaya çıkabilir. Bu sorunu düzeltmek için çok ciddi bir dizi operasyon gerektirebilir. O yüzden yetkin ve deneyimli hekime sünnet yaptırmak e, oldukça önemlidir. İkincisi ise fimozis ve inversiyondur.
Ender olarak sünnet sonrası fimozis, yani penis derisinin başı çekilmeyerek sıkışması durumu veya inversiyon dediğimiz penis başının içeri doğru dönmesi gibi durumlarda gelişebilir. Bu durumların düzeltilmesi kısmen daha kolay olmakla birlikte yine de oldukça sorunludur. Üçüncüsü ise glansın, yani penis başının tam veya kısmi kesilmesidir. Neredeyse geri dönüşümsüz bir komplikasyondur. Ee, çok acil bir müdahale yapıldığı takdirde bazen geri döndürülebilmektedir. Dördüncüsü ise cilt fistülleri, yani köprüleşmeleridir. Sünnetten aylar hatta yıllar sonra bile gelişebilir. Bu durum dikişli sünnetlerden sonra görülebilir. Tedavisi zorlu ama mümkündür. Beşincisi, çocukta doğuştan olan hipospadias ve kordi gibi özel durumlarda kullanılabilecek sünnet derisinin kesilip atılması durumudur. Çünkü e, bu sünnet derisi daha sonra operasyonda e, bu özel durumların tedavisinde de kullanılmak durumunda kalınacaktır. Altıncısı, idrar çıkış deliği ve idrar yolunun zarar görmesi veya kesilmesi durumudur. Bu da geri dönüşü olmayan üzücü bir komplikasyondur. İşte bu nedenlerle sünnet sonrası komplikasyon riskini en aza indirmek için sünneti yetkin ve deneyimli bir hekime yaptırmak ve sünnet sonrası dönemde e, gerekli hijyen ve bakımı sağlamak oldukça önemlidir. Sünnet komplikasyonları ile ilgili daha ayrıntılı bilgi almak ve randevu oluşturmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca sünnet ile ilgili her türlü konuda bilgi sahibi olmak için beni beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayınız. Sağlıklı ve sünnetli kalın.